Arkadaşlar. Şimdilik silahımız yok. Devam edelim. Bunu al. Paraşütü. Efsane paraşüt. İnşallah bizi öldürmezler. Ben kullanmayı bilmiyorum. Bunu çok seviyorum ben ya. Spiderman. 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 Oo. Arkadaşlar oyun bitti. Şimdi bunu alalım. Elimizde böyle dursun. Herkes sussun. Kafamda sanatsal dönüşümler. Ben bu silahı çok seviyorum. Bakalım neredesiniz? Allah! Lamborghini ya. Hayır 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 hayır. Ah ah ah. Kaç kaç kaç. Hayır. Bay bay. Çok hızlı gitti. Ama ölüyordum. Birazdan sinemaya geliyorum. Bu evi rushlamadık değil mi? Boş ver. Bu benim istediğim silah mı? Yoksa bana mı öyle geliyor? Al boş ver gidiyorsa eberdim. Biliyorsa ay kalbimi kırmış biliyorsa. Alanın dışındayız. Allah'tan. Şunu al. Şuraya atabilir miyim? Yakına gel. Dur. Hangi şunu al? Bir tane daha. Yok şuraya bak. Arkadaşlar oraya atacağım ben. Şuraya bakın. Şuraya.
Woo. Bum. Hayır. Oha. Bakın. Tam şuraya. İşte. Kulağına bas. İstediğimiz yere de geldiğimize göre araştırma silahı al. Fena değil oyunu. Güzel. Bakalım buralarda adam var mı? İnşallah şuradan ölmeyiz. Ölmeyiz inşallah, ölmeyiz. Bum. Kaç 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 kaç. İnşallah şurada istediğim silah vardır. Amin. Çanta bulamadık ya. En sinir olduğum şey çanta bulamamak. Bunu da bir kenara yazın. Muhammed abinizin en sinir olduğu şey çanta bulamamak. Evet, yanlış duymadınız. Etrafta adam görmek istiyorum ya. Daha şimdi bana rushlayan adam vardı. Biliyorum. Başaralım. Birazdan onun da işini hallederiz. Drop olduğunda abi çok güzelsin, gel buraya seni öldüreceğiz. Drop olmadığında siktir git. <gasps> Aha. Oha, çok güzel. Gay. Aferin, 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 aferin. Bakalım buralardan kimse var mı? Bakalım buradan. Şuna bak. Buralarda gözükmüyor. İndiğimiz yer güzel herhalde. Wow. Lırk margi. Ama abi ya. Bir seviye çanta olsa alacağım ya. Çanta yok, almıyorum ya. Çıksa alacağım. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkmazsa da almayacağım lan. Lan indiğimiz yere geride mi dök? Allah benim bin belamı versin. Şansıma bak. Güzel. Çok güzel. Kullan. İnşallah senin silah. Sonunda.
Mala da al. Pala. Sizi böyle doğrayacağım. Çantam olsaydı şunu üç yüz. Bak üç yüz. Boş ver, şunu alalım elimize. Ağlama Muhammed. Çanta. Çanta. Bakayım. Tamam. Şimdi bütün silah mermileri dolduracağız. Geriye gideyim mi ya? Yok. Şunu al. Çektik. Çıkmazsa da çıkmasın ya. Bu ne? Lan. Senin Allah bin belanı versin. Ödümü patlatıyorsunuz ve sonunda adam. Adam mısınız oğlum siz? Geliyorum bak. Bakayım bakayım adamlar nerede? Gözükmüyorlar. Burada da gözükmüyorlar. Ben şuna biniyorum. Gidiyorum ben buradan. Terk et buraya, terk et. Aha çanta çanta. Çanta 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 çanta. Ben daha buradan daha şimdi buradan geçmedim. Körüm ben ya. Körüm ya. Şunlarından bir tanesini işte. Yap şundan bir tanesini. Canımız da dağı çıksın gidelim. Şimdilik. Korkuyorum lan. Mehmet abi korkma de. Yorumlara Mehmet abi korkma deyin. Aha. Nerede bu? Kafasını görsem headshot atacağım, headshot. Şuraya bak. Nasıl, neredesin? Boş ver. Ah ah ah. Lan lan. Lan. Abi ne oluyor? Bas şuna, bas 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 bas. Şunu da bas. Bas şuna. Bas şuna. Burada adam vardı. Drop drop drop.
Ah ah ah. Aha gördüm. Oğlum gördüm lan seni. Girin girin savaşa girin. Savaş edin edin edin. Durmayın durmayın durmayın. Savaşın savaşın durmayın. Ben şimdi oraya durduracağım, merak etmeyin. Aha on kişi kalmış. on kişi kalmış don. İnşallah adam çıkar karşıma, öldürürüm onu. Şunu al. Bu daha güzel rushlıyor. Dırr diye. Hırrrr. Al şunu. Neredesin? Öldün. Ananı avradını ya. <sighs> Özür dilerim. Çok affedersiniz. Seviye atlasak da görelim ya. Arkadaşlar bu videonun da devam gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.